Genellikle kalbe bağlı riskler tansiyonla birlikte gelişebiliyor. Kalp krizi riski vesaire genellikle Ramazan'da Allah'ın izniyle olmaz. Çünkü vücudun oksidatif stresi çok daha düşük. İnsanlar yemek yemediği için metabolik sendrom dediğimiz tablo bir denge oluşturarak ciddi bir anlamda kalp hastalarına bir katkı olabiliyor. Neye dikkat etmek gerekiyor? Tansiyon ve kalp hastalarında iki şeye dikkat etmek gerekiyor. Birisi yeteri miktarda su tüketmek, ilaçlarınızı ihmal etmeden düzenli bir şekilde iftarda ve sahurda almak ve yemek karıştırmamak. Yeterli miktarda yemek yiyerek fazla yemeğin vücutta oluşturabileceği sıkıntı, kalp üzerine midenin dolu olmasının oluşturacağı baskı sizde ciddi bir anlamda kalp problemine sebebiyet verebilir. Fazla yemek yerseniz hazmınız iyi olmaz, rahat uyuyamazsınız. Rahat uyanamadığınız için vücut strese girer ve kalbi zorlayan bir tablo çıkabilir. O zaman sağlıklı beslenmek, sindirimi iyileştirmek, az yemek yemek, yeteri miktarda suyu tüketmek ve ilaçlarınızı alarak stresin az olduğu bu Ramazan'ı hayırla atlatabilmek inşallah mümkün olacaktır.